Evet hocam, başarının yolundan, başarma yolunda gidenler, başarı için çabalayanlar öncelikle çok okumalılar değil mi hocam? Alpaslan Yurtsever'in Başarının Yolu kitabının hikayesi nasıl? 2 dakikada bahseder misiniz bundan da? Vaktimiz çok azaldı.
Şimdi şöyle belirttim. Her insan başarılı olmak istiyor Meriç Hocam.
Evet.
Başarının zahmetli ve zor bir süreç olduğunu düşündükleri için de başlayıp belli bir süreçten sonra mücadeleden vazgeçiyorlar. Ama bizim açımızdan baktığımızda o bahsettiğimiz sabır, mücadele etkili şekilde kullanıldığında, zaten biz bu kitabımızda da basamaklar halinde isteden, yani kişi olduğu yer, olmak istediği yere doğru basamaklar oluşturarak biz o basamaklardan nasıl etkili ve güçlü bir şekilde ulaşacağını bahsettik. Ve kitabımız yazılı sürecinde de 20 yıllık işte psikolog danışmanlık mesleği içerisindeyim. Yaklaşık 2008'den beri kişisel gelişimle ilgili, koçlukla ilgili eğitimler aldık. Ve koçluk görüşmelerindeki, psikolog danışma hizmetlerindeki deneyimlerimi ele alarak hocam bunları bir kısa yol tuşları oluşturduk. Aslında bilinen ama kişinin olmak istediği yere doğru seri şekilde, hızlı şekilde gidebilmesi için bu kitabın oluşma süreci gerçekleşti. Tabii ki kitabın şöyle bir güzelliği var. Dün sizinle görüştükten sonra eski müdürüm Hacı Parlak hocamı ziyaret ettim. Hacı hocam dedi ki ne Alparslan hocam dedi, özellikle dedi şey yapın dedi. Yani kitabı verdim, inceledi. Bugün de sağ olsun önerilerde, tavsiyelerde bulunmuş. Hocam 5. sınıf, 4. sınıf öğrencisi de çok rahat okuyabilsin diye puntoları biraz büyük yazdık. İçerisine resimler koyduk. Sıkılmasınlar diye. Çok hoş bir kitap oldu. Ben ilk çıktıktan sonra okudum. Okurken şunu dedim. Ya Alparslan, bu basamakları yazmışsın ama bu basamaklar da senin de bazen yılgınlığa düştüğün anlar oldu. Bazen pes ettiğin anlar oldu diye düşündüm. Ama eğer pes etmezsek, mücadeleden vazgeçmezsek herkesin bu kitaptan alacağı çok şey var.
Evet. Kesinlikle. Evet, bir sözünüzü, iki alıntınızı naklederek programı inşallah intac ettireceğim hocam. İkinciyi de kaybettim bu arada. Parmağım şuradan çıkmasın. Evet. Demiş ki Mary Truman, büyük insanların hayat hikayelerini okurken ilk zaferlerini kendilerine karşı kazandıklarını görmüşümdür. Hepsinde de öz disiplin başta geliyordu demiş. Yani zafere giden yolda insanın ilk rakibi kendisiymiş. Mary Truman demiş bunu. Yine meşhur Paulo Coelho demiş ki asla vazgeçme. Unutma ki anahtarlıktaki son anahtar her zaman kapıyı açan anahtardır demiş. Gençleri motive etmesi anlamında da çok çok değerli. Zaten Biz Akdeniz toplumuyuz. Erkekleri gazla çalışan bir toplumuz. Özellikle erkekleri gazla çalışan bir toplumuz. Ondan dolayı motive edici, özellikle aksiyonu ön plana alan, hareket kabiliyetini ön plana alan şeylere, enerji veren şeylere ihtiyacımız var. Ben hareketli bir kitap olarak gördüm. Gayet yerli yerinde. Mizampajını çok beğendim. Dediğiniz gibi ortaokul ve hatta lise 1, bazı düzeydeki lise 1'in dahi okuyabileceği düzeyde bir kitaptır. Buradan tüm takipçilerimize tavsiye ediyoruz. İnternet satış noktalarında mevcuttur. Kahramanmaraş'ta bulunanlar da Alpaslan Hocam'a gidip bayramdan sonra ziyaret edebilirler. Çayını içip kendilerine kitap imzalatabilirler. Trabzon Caddesi'nde. Hocam selamla.